1.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablamla birlikte birbirimizi ne kadar tanıyoruz videosu çekeceğiz. Ben soruları daha önceden hazırladım. Ablam soruları hiç görmedi. O zaman hemen videoya geçelim. En sevdiğimiz renk. Ben seni yazacağım, sen beni yazacaksın.
Tamam.
Tamam. Bir de cevabın yanına kendi cevabımızı yazalım.
Tamam.
Tamam. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Benim kırmızı, senin mavi.
Senin doğru.
Sen ne yazdın?
Doğru.
Okey, bir doğru.
Tamam.
Peki şey mi yapsak? Ece, Mete yaptım. Bu doğru, bu da doğru. Tamam, ben halledeceğim. İkinci sorunu sor bakalım.
Sana soruyorum. En sevdiğim yemek. Yani en sevdiğimiz yemek.
En sevdiğin yemek. Tamam.
Senin şu olabilir ya. Yazdım.
Tamam. 3, 2, 1.
2, 1.
Sen ne yazdın? <laughs> Pesto makarna doğru.
Bu da doğru.
Sen de döner yazdın.
Hı hı.
Okey.
Doğru. Üçüncü soruyu hemen soruyorum.
Sor bakalım.
Şöyle. En sevdiğimiz hayvan.
Hayvan. Tamam.
Tamam. Bence net bu ya.
Kedi dedim ikimize de.
Ben de ikimize de kedi dedim ama üçte üç yapayım.
Tamam. <laughs>
Şimdi dördüncü soru soruyorum. En sevdiğimiz şarkıcı.
Şarkıcı tamam.
Sen bunu çok seviyorsun. Hatta bunu fotoğraf çekildim.
Sen de bunu <laughs> doğru.
Bu parantez içinde. Tamam.
Tamam.
3, 2, 1. Bakalım.
Cem Karaca Teoman.
Şarkıcı Teoman.
Doğru.
Doğru. Şimdi 5. En sevdiğimiz film türü.
Film türü tamam.
Hı hı. Sen bunu çok seviyorsun bence. 3, 2, 1.
Doğru.
Doğru, benimki de doğru. 5, 6. soru. En sevdiğimiz oyun.
O zaman Mete ben senin en sevdiğin oyunu yazayım.
Evet.
Sen de benim hangi okulda ne okuduğumu yaz.
Hangi okulda ne okuduğunu?
Evet.
Olur.
Tam yaz ama ismini.
Tam mı yazayım?
Tam yaz. Ben de senin en sevdiğin oyunu yazayım. <laughs>
Hı hı. Fakültede yazayım mı?
Hayır. <laughs> Söyle fakülteyi.
İnşaat fakültesi.
Doğru.
3, 2, 1.
FIFA.
Doğru.
Evet. Sen ne yazdın?
Senin de İstanbul Teknik Üniversitesi Geomatik Mühendisliği.
Çak.
Huu. Şimdi kaçıncı soruydu? Yedinci soru.
Hı.
En sevdiğimiz müzik grubu.
Tamam. Ben senin en sevdiğin müzik yazayım. Sen de benim ne iş yaptığımı yaz. Ve nerede çalıştığımı yaz.
Tamam.
Tamam.
En çalıştığın binanın ismini kadar yazayım mı?
Hayır. <laughs> Biliyor musun ki onları?
Evet.
Bakalım. Tamam.
Hmm, neydi? Tamam.
3, 2, 1.
Ne yazdın? <laughs> Moğollar dedim ben.
Sabancı, Akçansa, Betonsa, Mark stajyer.
Mark stajyer ne?
Pazarlama stajyeri.
<laughs> Marketing, evet ama doğru, helal olsun. Aferin.
Sen ne yazdın? Moğollar mı? O da doğru arkadaşlar.
Moğollar dedim.
Şimdi ben...
Başka soru var mı?
Var var. Bir tane daha var.
Tamam.
Ben yeni kağıda geçiyorum.
Tamam.
Şunu olmasın. Evet. Şimdi soruya bakalım. En büyük korkumuz.
Tamam.
Bu sefer ben de yazayım değil mi?
Hı hı.
Sen bundan çok korkuyorsun. Ben bunu yazacağım. Tamam. 3, 2, 1.
Böceklerden korkuyorsun.
Doğru. Sen de asansörden kalma. Ay, asansörde kalma.
Aynen. <laughs> Doğru.
Sıradaki soruya bakıyorum.
Ama şöyle şimdi 8 soru oldu.
Hı hı.
Eşit gidiyoruz. Birinin kazanması lazım. <laughs>
Biliyorum. En çok güldüğüm şey.
Tamam.
Yazdım ben.
Ben neye güldüğümü emin değilim.
Değil mi? Sen cevaba bak, eğer uygun olursa sen kabul edersin.
Hayır, yazacağım. Tamam. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Ne yazdın?
Komedi, gıdıklanmak dedim sana.
Doğru. Senin de komedi filmleri veya stand-up.
Sen, evet, sen kendininkini yazmadın mı?
Yok.
Tamam, gıdıklanmaktı değil mi?
Evet.
Evet. Okey.
Şimdi sıradaki soruya hemen bakıyorum arkadaşlar. En çok kıskandığım şey.
En çok kıskandığın şey.
Ben buldum, yazıyorum.
Tamam.
Yazdım.
Kendi cevabını da yaz ama.
Tamam.
Yazdın mı?
Dur dur dur.
<laughs>
Ay böyle değil, pardon. Yanlış yazdım, en başa yazıyorum.
Çabuk yaz.
Bekle. Bu benim cevapta.
Yazdın mı?
Son cümle.
<laughs> Ne?
Yaptım. 3, 2, 1.
Ben senin en çok kıskandığın şey Ronaldo dedim.
Ronaldo ne alaka?
<laughs> Benim en çok kıskandığım şey de sesi güzel insanlar dedim. Sen ne yazdın? Senin evden gitmem, benim başka biriyle takılmam.
Sen bence bundan kıskanıyorsundur sandım. İkimiz de yanlış bildik.
Hayır. Tamam.
Ronaldo ne alaka?
Ne bileyim, neyi kıskanacaksın ki?
Başka soru kalmadı ki ya.
9-9.
Biri bizim kazanması lazım.
<laughs> O zaman Meteciğim.
Hı.
Taş kağıt makas oynayacağız.
Tamam. Kaçta bitiyor?
3'te biter.
Taş, kağıt, makas. 3-0. Makas. 2-0. Taş, kağıt, makas. 3-0.
3-0. Gel. <laughs> Tebrikler.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar.
Ödül olarak Tiflis'ten Pringles kazandı.
Evet arkadaşlar. Videomuz bitti. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.